Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün futbolcu sıralama yapıyoruz. İlkten Zine geldi. Ben 5 koyuyorum. Cristiano Ronaldo tabii ki de Goat'tır. Yani öyle düşünüyorum. Aa, Maradona. Diego Maradona. 7. Umarım Messi'ciler bu yere basmaz. 6. Bazı futbolcuları tanımıyorum. O yüzden kendim böyle sıralıyorum. Bence 4. Koymasaydım ya. Neyse 8. Oğlum Messi'yi 2'ye koyacağım. Lan 9. Lan. Ay. Oğlum. Lan. Neyse, Cristiano Ronaldo geldi en azından. <laughs> Bugün böyle yapayım dedim. Diğer videoda da öyle yapacağım.